Sevgili öğrenciler, Nisan TV kanalımıza hoş geldiniz. Ben sınıf öğretmeni Ümmügül Durna. Bu dersimiz birinci sınıflar için. Matematiğin eğlenceli dünyasında seyahate devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Rakamlarımızı hatırlayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doğal sayıları yazarken kullandığımız rakamlardı. Nesne sayılarını karşılaştırma. Nesne sayılarını karşılaştırırken nesneleri birbirine birebir eşleştiririz. Karşılaştırma yaparken eşit, daha çok, daha az ifadelerini kullanırız. Burada ağaçlar ve kirazlar eşleştirilmiş. Her bir ağaca kirazlar oklarla eşleştirilmiş. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çift kiraz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ağaç var. 6 ağaç ve 6 çift kiraz birbirine eşit. Şimdi topları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane top var. Elmalara bakalım kaç taneymiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane elma var. Topların sayısı elmaların sayısından az. Farelere bakalım. 1, 2, 3, 4. Kediler 1, 2 tane. Farelerin sayısı kedilerin sayısından daha çok. Kelebekler ve çiçekler var bu resmimizde de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane kelebek var. Çiçekler kaç taneymiş bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kelebek, 7 çiçek. Çiçekler ve kelebeklerin sayısı eşit. 10 sayısı ile karşılaştırma. Sayıları 10 sayısı ile karşılaştırabiliriz. 10'dan küçük olan sayılara 10'dan az, 10'dan büyük olan sayılara 10'dan çok diyebiliriz. Narları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane nar var.
Şimdi balonları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane balonumuz var bu tarafta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu tarafta da 8 tane balonumuz var. 10, 8'den çok. Biberleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu tarafta 10 tane biber var. Burayı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane biber var. Bu tarafta 10, bu tarafta 15 tane. 15, 10'dan daha fazladır. Arabaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane araba var. Gruplayarak sayma işleminin saymayı kolaylaştıracağını öğrenmiştik. Şimdi burada arabalardan bir kısmını grup içerisine almışlar. Bakalım neden böyle bir şey yapmışlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane araba varmış burada çünkü. 10 tane arabayı gruplayıp kalanları saydığımızda sayma işlemimiz daha kolay olur. 10, 11, 12, 13, 14. Toplam 14 tane araba var. Onluk ve birlik kavramları. 10 tane birliğin bir araya gelmesiyle oluşan gruba onluk denir. Bunlardan her birine birlik diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane birlik bir araya gelip bir tane onluk oluşturmuş. Buradaki 10 tane kareye bir onluk diyoruz.
Domatesleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 10 tanesini grupladıktan sonra diğerlerini saymak daha kolay oluyor. Çiçekleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane çiçek var. Sayıları yazarken veya gösterirken farklı yöntemler kullanabiliriz. Bunlardan birisi blokla çizim. Onluk bloğun 10 tane küpten veya kareden oluştuğunu görmüştük. Bir tane onluk bu şekilde gösteriliyor ve diğerleri birer tane birliklerle gösteriliyor. Sayımız 14. Bir tane onluk ve 4 tane birlikten oluşuyor. Bir onluk, 4 birlik. Sayımızı kutu çizimiyle de gösterebiliriz. Buradaki kutuda 10 tane kırmızı nokta var. Burada da 4 tane. Bir onluk ve 4 tane birlik. Sayımızın okunuşunu ise bu şekilde yazıyoruz. 10, 4. Bir başka sayımıza bakalım. Burada 18 yazıyor. Yine blokla çiziminde bir tane onluk blok ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane birlik blok var. Bir onluk ve 8 birlikten oluşuyor sayımız. Buradaki kutu çiziminde ise bir tane onluk dolu, diğer onluk kutumuzda ise 8 tanesi dolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde kutuyla, blokla görsel bir şekilde çizim yapıp kolaylaştırabiliyoruz. Sayımızın okunuşu 10, 8 şeklindedir.
Şimdi de buradaki nesnelerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 sayısını onluk ve birlik şeklinde bu şekilde yazıyoruz. Onluk 1, birlik yazan kısımda ise 6 yazıyoruz. Şimdi küplere bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane onluk. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 sayısı bir onluk ve 7 birlik şeklinde yazılır. 17. Misketleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13. 13. Bir onluk ve 3 birlikten oluşuyor. Şimdi de böğürtlenleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Burada 20 sayısını iki farklı onluk şeklinde gruplarsak bir onluk, burası da bir onluk olacak şekilde gruplayabildiğimiz için 2 onluk ve 0 birlik şeklinde yazıyoruz. Şimdi sıra bildiren sayılara gelelim. Nesnelerin sırasını bildiren sayılara sıra bildiren sayılar denir. Sayıların sağına nokta işaretini koyduğumuzda sayılar sıra bildirir. Sağına nokta konulan sayılar okunurken inci ekini alır. 2 sayıyla bu şekilde yazılır. Yazıyla bu şekilde yazılır. Yanına gelen noktayla birlikte ikinci şeklinde yazılır. 6 sayıyla, yazıyla bu şekilde, yanına nokta geldiğinde sıra bildirir ve altıncı şeklinde yazılır. Aşağıdaki resimde yarış yapan hayvanları birinciden başlayarak sıralayalım. Buradaki hayvanları görüyorsunuz. Bitiş çizgisinin önündeki hayvan birinci olmuş. Bu bir çita sanırım. Birinci olan hayvanımız Bitiş çizgisini geçmiş. Burada bir zürafa var. İkinci zürafa olmuş. Üçüncü deve kuşu olmuş. Dördüncü fil olmuş. Beşinci ise kaplumbağa olmuş. Haftanın günlerini sıralayalım. Haftanın günlerini hepimiz biliyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın birinci günü pazartesi. İkinci gün salı. Üçüncü gün çarşamba. Dördüncü gün perşembe. Beşinci gün cuma. Altıncı gün cumartesi. Yedinci gün pazar. Sayıları sıralarken incilerini koymayı unutmuyoruz. Ok işaretinden itibaren arabaları sayalım. Birinci araba, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Burada da ananaslar var. Bakalım kaç taneymiş ve sıralarına göre incileriyle okuyalım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu. Devam ediyoruz. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Bu tabloda da sayıları, sıra bildiren sayıların yanına gelen noktaları ve okunuşlarını görüyorsunuz. Her birini inceleyip nasıl yazıldığını siz de öğrenebilirsiniz. Şimdilik dersimiz bu kadar. Öğrendiklerimizi tekrar etmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.